Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi ee, YouTuber'lara, belki de YouTuber'lar değil de geç YouTuber olsun ya. Ee, YouTuber'ların videolarına tepki videoları. Serimizin ismi. Şimdi ilk önce Umut T V, yani arkadaşlar oyun, yani benim kuzenime ve adıyla birlikte oyun gezegenine e, videolarına tepki atacağız. Umut T V. Bu arada onun kanalına da abone olun. Çok güzel videoları var. Bu değil lan. Heh, bu herhalde ya. Aynen. Aynen bu arkadaşlar. Bu mu? Yo, bu da değil. Oğlum nerede lan bu? Bu mu? Yo birader, bu da değil. Bir dakika abi ya, ben direkt bir şey oyun gezegeni. Oyun gezegeni. Ya buralarda bir yerde vardı Umut abimin videosu. Nerede o ya? Göremiyorum şu an. İlk önce Umut abimin videolarından başlayacaktık. Ama şu anda bulamıyorum onu. Ve abi yok galiba. Ha, buralarda bir yerde olması gerekiyor ama. Bir dakika ya. Umut T V. Abi buralarda bir yerde olması lazım. Bir dakika abi ya. Abi olması lazım buralarda bir yerde.
Ciddi ciddi yok. Harbiden yok. Arkadaşlar bir dakika, ben geliyorum şimdi. Ee, Umut abime ben bir yazacağım. Kanalının ismi neymiş diye. Hemen geliyorum bir dakika. Arkadaşlar ee, Umut abimi aradım ama açmadı. Pardon, sizi kırdım ama üzgünüm. Ee, ne yapsak acaba ya? Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle bir araş araştırayım. Of. Arkadaşlar ben kanalımı da bir göstereyim. O bana abone olduğu için abonelerim kısmından bakabilirim. Ama abonelerim kısmı nerede? Kanalım. Abonelere nereden bakıyorduk? Ne falan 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 falan. Ha bu herhalde, bakayım. Ya bu da değil. Oğlum nerede bu Umut abimin şeyi? Yemin ederim yok ya. Yemin ederim yok ya. Bir dakika arkadaşlar. Burada da yok. Bu mu? Yok. Bu mu? Yok. Ha bu mu? Bu bu. Evet arkadaşlar bu. Buldum. Umut T V, evet bu. Başlıyoruz arkadaşlar.
beş saat bizden önceki videosundan başlayalım ilk önce bu. Bakın da bununla ilgili bayağı bir video çekmiş ya. on üç video bundan. Yeni gelin on yedi video bundan. beş video müzik. Bunları izlemeye gerek yok. Süper kahraman savaşları. Oo, bu iyi bak. İzleyelim bunları. Neyse ya, boşverin. Şarjım azaldı ya. Arkadaşlar boş verin bunu. Bakın Umut abimin ilk önce şunu bir izleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber aa, arkadaşlar şimdi YouTube'da ben bir tane intro yaptım arkadaşlar. Size on, onu göstereyim konuya gelmeden önce.
İzleyelim bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu benim yeni introm. Aslında e, eskiden de yapmıştım da ben o introyu sildim çünkü onlar çok saçma introlardı. Ama de bu güzel. Ve de kanalımın adını değiştirdim arkadaşlar. Ee, Bayağı güzel video olduğunu düşünüyorum. Aslında arkadaşlar oyun gezegeni bir birkaç gün geçtikten sonra o tekrar o, o Umut Umut T V adını alır. Neyse arkadaşlar, ben konuya geliyorum. Konumuz şu arkadaşlar. Ben bu introyu nereden yaptım? Şimdi arkadaşlar ben ben, ben bu introyu
Arkadaşlar ben bu uygulamayı biliyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir tane Brawl Stars var. O Brawl Stars'ın yanında da bir tane Intro Maker var. Oradan yapıyorsunuz ama şimdi nasıl yapıldığını ben söylemeyeyim. Videodan izleriz. Hadi başlayalım.
E, Intro Maker'dan yaptım. Şurada gördüğünüz şeyden. Şimdi şimdi size Intro Maker'dan nasıl intro yapacağınızı gö göstereceğim. Tabi
Dediğim gibi gösterecek şimdi.
bilenleriniz varsa ben ben bunu bilmeyenler için göstereceğim. Şimdi Intro Maker'a geliyoruz arkadaşlar. Şimdi make awesome intros, yani mükemmel in, introlar yapmak istiyorsanız bu aa, bu buraya başvurabilirsiniz
Arkadaşlar bu arada birkaç gün sonra ben de intro yapacağım. O ona göre yani. Benim Umut abiminkiler daha çok iyi ama çok iyi güzel daha güzel olacak. Yani Umut abi bu videoyu izliyorsan pardon ama benim seninkinden daha güzel olacak Umut abi.
diyor. Arkadaşlar ben ben şimdi e, ben de başka
Görüyorsunuz bu uygulamadan yapıyor.
bir intro yapmayacağım. Bu ben bunu sadece size e, örnek olarak göstereceğim.
Ya da e, örnek olarak değil. Ha, arkadaşlar ben şimdi şunu böyle yaptım. İlk önce bir izleyelim.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Evet arkadaşlar, şimdi e, in, inceleme yapak bir. E, evet arkadaşlar, e, bu burada bir, bir efekt, bu bu yeşil yer müzik. E, şu mo, mor yerde e, e, efekt arkadaşlar, efekt.
Efekt.
Bu bu efekt. Bu burası da benim kanalımın ismi. Burada da ben a, a, abone ol yazısını yazmıştım. Şimdi bir göz. E şimdi arkadaşlar bu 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 efekti ben bu efekti kurmayı uygun gördüm ama isterseniz siz buradan e,
Arkadaşlar şimdi ben size en başından bir anlatayım. Bir dakika. Bakın. Ee, şurada şu yeşil gördüğünüz yer var ya. Oraya bir tane müzik koyuyorsunuz. Herhangi bir müzik. Şu alt mor, ye, mor yerde orası efekt. İstediğiniz bir efekti verebiliyorsunuz. Yani kumanda mıdır, silah mıdır onu, onu verebiliyorsunuz.
arkadaşlar efekt.
Bakın şu şu şey de ee, bilmiyorum orasını.
Bu bu efekt
E, mavi yerde müzik müzik değil aslında. Oraya şimdi söyleyecek bak.
bu burası da benim kanalımın ismi. Burada da ben a, a, abone ol yazısını yazmıştım. Şimdi bir
Şu üst yere anlatmadı arkadaşlar. Ay orası efekt arkadaşlar bakın. E, orada bir tane ışın mıdır nedir onu koyabiliyorsunuz. Mesela Umut abi biraz sonra ne koyduğunu gösterecek.
göster. E Şimdi arkadaşlar bu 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 efekti ben bu efekti
Gördünüz mü? Umut abi mesela bu efekti koymuş. Siz istediğiniz bir tane efekti koyabiliyorsunuz.
kurmayı uygun gördüm ama isterseniz siz buradan e efektler koyabilirsiniz ama de
Görüyorsunuz zaten burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, burada aslında şeyden yapıyorlar. Mesela lazeli, lazeli falan buradan şey yapıyor. Like at, abone ol falan filan buradan yapıyorlar bütün YouTuber'lar.
size hiç pa paralı e e efektleri koymayı hiç tavsiye etmiyorum. Belki de e, günün birinde başka bir intro daha yapabilirim. Yani buradan istediğiniz e efektleri ama de, e, paralı e efektleri hiç almayın diyorum arkadaşlar. Yani bu yani bir intro yapmak için ma masrafa gi girmeyin. Me metin burada mesela kanalınızın ismini yazabilirsiniz. Ne ne bileyim işte.
İstediğiniz bir şey yazabiliyorsunuz arkadaşlar burada.
Kanalınızın ismini yazabilirsiniz. Bu Dur la, buranın ne olduğunu unuttum. Ha, burada e, şey koyuyoruz arkadaşlar. Buraya mesela la, ben, ben buraya la, like tuşunu attım. Ve arkadaşlar e, vi, videoya la, like atmayı unutmayın. E, yani cidden sizin için iyi güzel videolar yapmaya yapmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar. Biz şimdi intromuza gelelim. Hmm. A, arkadaşlar re, resim desen, dur gene aynı yere. Aa, bu bunlar da popüler e, e, emojilerden falan oluyor.
Kiminle konuşuyorsun lan?
Bu bura, burada da
He?
Kiminle konuşuyorsun?
Hiç kimseyle video izliyorum.
Ne o sesi?
Ya vid video izliyorum işte ses.
böyle e, yu, e, bazı si, simgeler koyabilirsiniz. Mesela Instagram, Facebook, Snapchat falan, e, ta, e, tweet falan buralar.
Evet arkadaşlar, böyle koyabilirsiniz. Böyle koyabiliyorsunuz.
Ben de YouTube simgesini koydum. Neyse arkadaşlar.
Yani işte yani arkadaşlar o simgeler neyi belirtiyor? Yani o simgeleri yaptıktan sonra e, YouTube YouTube mu Tweet mi falan filan onları anlayabiliyorsunuz. Onlar onlar için. Ben biliyorum çünkü.
Mü müzik var zaten, müziği müziği anlatman gerek yok. Müzik falan ekliyorsunuz arkadaşlar. Hmm. Zaten ben ben burayı yeterince anlattım. Şimdi bu bu introyu bir kere daha oynatalım.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Tekrardan oynatalım.
Gördüğünüz gibi.
Bayağı güzel oldu ya.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
E, evet arkadaşlar. Ben tekrardan bakın arkadaşlar, bu burada bir benim kanalımın ismi geliyor. Sonra orada YouTube işareti. YouTube işareti geliyor. Son, sonra bu buradan e, a, a, abone ol ve la, like tuşu geliyor. Yani burada demek istiyorum ki a, arkadaşlar kanalıma a, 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 abone olup like atmayı. Hem dur bir tane daha düzenleme falan koy diyeceğim de yok, gerek yok. Evet arkadaşlar, ben zaten size yeterince anlattım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve arkadaşlar e, mo, e, eğer mo, mobil o oyunları yaptığınız bir kanal var, varsa e, elbette intro yapmak için bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Yani, yani başka yerlerden e, fark e, internetten intro almakla e, uğraşmayın. E, bence bu uygulamayı telefonunuza indirin ve yapın. Bayağı e, güzel bir uygulamadır. Neyse, Arkadaşlar bu, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizi yüreğimle, ka kalbimle, se sevgimle sizi selamlıyorum ve görüşürüz.
Böyle işte. Şimdi bakın onun şey yaptığı burada.
Ben, ben
What you're given, that's how we live it.
Bir seriye başlıyor.
Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
sizinle yeni bir seriye başlıyorum. Ve o da he, hesabı tekrardan ka kasma serisi. Ar arkadaşlar dediğiniz gibi benim bir tane tablette hesabım vardı. Berat Umut X X diye. Telefonda da artık var. O ulti power oğlum, ulti power. A arkadaşlar yani ciddi söylüyorum. Shelly'nin ultisi efsane.
Bu kadar yeter bence ya. Oh. Şimdi bu video çok güzel arkadaşlar. Bu video bayağı bir eğlenceli. Ve ben bu videoda arkadaşlar hiç konuşmayacağım. Siz şey yapın. Zaten izlersiniz. Benim bir işim var, ben geliyorum şimdi. İzleyin siz.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bir, bir tane hesap kasma bölümü yapmıştım. Ve orada da kupa kasıp Colt almıştım. Ve şimdi Colt'la yardıracağız. Ve arkadaşlar bu, bu yeni gün, güncellemede zaten yeni karakter geldi biliyorsunuz. Bir de bazı karakterler değişti. Tavsiye ederim arkadaşlar. Kırıl lan, kırıl, kırıl. Ve kırdım, tamam. Evet, şu anda çok iyi gidiyoruz. Wi-Fi sorunu var şu anda. O, o kötü oldu. Neyse. Ya arkadaşlar sadece kanalıma Brawl Stars videosu gelmeyecek. Ee, korku oyunu videosu falan da gelir. Ultili bir Rosa'ya karşı asla savaşamam. Ulti power oğlum. O ulti power. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Yay! dört rütbe oldu Rosa.
Pedal to the metal.
Neyse arkadaşlar. Ee, a, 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 arkadaşlar e, biraz da çift o, oynayalım. Ee, çünkü sürekli e, çift o oynamayacağız son. E, sürekli te, tek oynamayacağız herhalde. Biraz da çift oynayacağız.
Time to take care of the weeds.
Aa ya, yanında bir de şey var. P, P, Primo var yanında. El Primo. Sakın lan.
Arkadaşlar bu kadar olsun çünkü ee, Umut abim büyük ihtimalle bana şey telif atmaz. Ama yani fazla da oynamamam ay şey yapmamam gerekiyor. İzlemem gerekiyor çünkü arkadaşlar yani ses çok açık ve yani sizin de kulaklarınızın sağır olmasını hiç ama hiç istemem. Bu yüzden yani videoyu kapattım. Şimdi arkadaşlar bugünün bugünün ikinci videosu olacak. Bayağı bir iyi oldu. Bayağı bayağı bir iyi oldu. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Rapimize hazır olun. Hazır olun.